Ha, evet. Nasıl dağıtmış ekibi? Adaylardı. Onu mu, o ekibi mi dağıtmışlar?
Güzel olsun.
<laughs> Ne diyor öyle?
Şey düzenlemiştik. Ödül töreni düzenlemiştik. Yani devleti ve sivil toplum kuruluşlarını bir araya getiren bir cemiyet başkanı unvanını almış olduk. Fakat bazı eller, siz de zaten o zaman yurt dışındaydınız, yani yurt dışındaydınız.
Ben yoktum, evet.
Bazı eller <clears throat> bunu şey demedi, hazmedemedi, ortalık karıştı. Bu karışıklık esnasında biz orada ne var ne yok hepsini toplayıp geldik. Yani kime verdik, kime vermedik. Hiçbir zaman içimize sinmedi bu olay. Ondan sonra geçtiğimiz günlerde biz sizin plaketiniz verildik diyoruz şimdi Allah var. Ha Nuri Başkan'a teslim ettik diyor.
Evet.
Bizim plaketimiz. Biz plakete baktık. Allah mesela
Tabii.
bir oldu yalnız. Daha o zaman sonra başlamamıştı.
Bu tür organizasyonları yapması hem yerel basın açısından hem de yerel dinamikler yöneticiler açısından bir araya getirmek çok önemli. Bunu da sizin yaptığınız için size teşekkür ediyoruz. O dönemde biz yoktuk burada tabii. Ama nasıl bir programdı, ne oldu onu iyice hatırlamıyorum. Ama plaketimiz, bize vereceğiniz plaket kaldıysa biz de şimdiden kabul ederiz. Teşekkür ederiz. Diye bundan sonraki da süreçte de yapacağınız etkinliklerde yerel basının, özellikle cemiyetin, Gazeteciler Cemiyeti'nin yanında olduğumuzu bildiririz.
Allah razı olsun başkanım şimdi.
Türkiye'de gerçekten Gazeteciler Cemiyeti yerelde ve ulusalda, yani sizin de temsil ettiğiniz ulusalda önemli görevler üstleniyor. Bunun da farkındayız. Gazetecilik mesleğinin yerlerde süründüğü dönemde cemiyet üyelerinin gerçekten etik kurallar içerisinde nasıl çalıştığını, ne yaptığını hepimiz görüyoruz. İnşallah bunu daha bir hukuk devletinin, demokrasinin, adaletin, gazetecilerin üzerinde baskı olmadığı bir süreç yaşarız. O günlere geri döneriz ki hep beraber şehir ve ülke sorunlarını yerel ve ulusal basınla Türkiye'nin gündemine getirip, şehrin gündemine getirip biz de siyasiler olarak kendimize hatalarımızı görüp doğruları yapma konusunda da faydanız olacağına inanıyoruz. Bunun için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ya biz yıllarca uğraştık. Siz TOKİ'den nasıl aldınız? Bırak biz TOKİ'den almayı, ev almayı, arsa bile koparamadık. Arsa bile alamadık.
Evet, orada güzel iş yaptınız.
O kadar da Kayseri gibi bir yer.
Evet.
Yani o kadar da siyasilerin olmasına rağmen, bakanların olmasına rağmen 23 tane arkadaşımızı şey yaptık. Yani ev sahibi yaptık.
Şu anda da yavaş yavaş taşınıyorlar. Tapularını aldılar. Geçtiğimiz günlerde çok değerli bir kardeşimin biri dedi ki ya abi dedi, 23 kişi alan aldı. Bundan sonra dedi biz ne yapacağız dedi. Yani şeyde daha yolu yok mu dedi. Dedim valla dedim ben bir arayayım dedim oradaki TOKİ başkanını. Ondan sonra başkanı aradım. Dedi ki abi dedi, bizim dedi şeyde dedi başkan dedi bizim dedi Kıdem ikinci etap var dedi. Bize verebilir mi başkanım dedim. O da dedi yani ayın 15'inde bir kura çekimi var. 2+1'de sorun yok dedi. Ne kadar istiyorsan vereyim dedi. Ondan sonra biz dilekçemizi yazdık. Dilekçemizi dedik ki işte 10 Ocak aynı şeyi de getirecektik. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ne getirecektik. 2022'de sözleşme imzalayacaktık. Dedi ki 10 Ocak'a yazma dedi. Boş ver dedi. 10 Ocak'tan önce yapalım bu işi. Bir an önce hızlandıralım dedi. Şeye gerek yok dedi. Yani beklemeye gerek yok dedi. Ben de iyi dedim hemen. Dilekçe tarih vermedim. İşte asgari ücretle geçinen basın çalışanlarına bir evde benim olsun şiarıyla dilekçemizi yazdık, gönderdik. O da sağ olsun uygun gördü. Ayın 15'inden sonra da 3+1'lerin geri belli olacakmış.
3+1'lerde talep çok o zaman.
3+1'lerde talep çok mu? Eğer 3+1'lerde şeyse, alan olursa onları bize verecekler. Şimdi bizim talebimiz 40 konuttu. Eğer tamamı 2+1 olursa 80 tane 2+1'leri varmış. Belki Şiir Alemi Derneği'nin hepsine talip olabiliriz diye düşünüyorum. Yani
Varsa öyle çalışan gazeteciler de iyi olur. Hiç olmazsa ucuz eve kondu.
yok, o da çalışan yok da yani gerçekten çok sistem ediyoruz. Kırşehir basını ağzını kapatacak, susturacak bir yer talep. O verilen taleplerden bir tanesini bize tahsis ederseniz biz tapusunu istemiyoruz başkanım.
Evet.
Ha, gerekirse kiralayın bize.
Evet, yok.
Yok yok kiralayın bize.
Şimdi evet Said abi şöyle bir durum yani külliye yeni teslim aldık ruhsatlarını falan, iskanlarını, kat mülkiyetini yeni geçtik.
Yani kiralayın bize, biz ona da razıyız.
Elektrik abonelikleri falan da olacaksınız. Son aşamalarına geldi. Sen taksi durağını istemişsin ama orada da bir sorun çıktı. İnşallah külliyenin içinde size merkezi yer orası.
Sorun çıkmasın başkanım, sorun neyse.
Külliyenin içinde bir tane üst katta bir dükkanlar var. Projede buradaydı ama gitmediyse getirin.
Şey mi?
Diğer şura şeyden giriş.
Şu. Ha.
Ay Çarşı'dan tarafından.
Ağaç
Şurada park tarafından giriş. Şuraya külliyeye bakıyor, pardon. Ha, oraya bakıyor. Şimdi şu dükkanları görüyor musun? Bak, dükkan sazcı var. Dükkan derici var. Buraya cezaevi gelecek. Buraya bizim kalkınma ajansıyla bir şey yaptık.
Stüdyo kuruyoruz şu anda. Kayıt stüdyosu ve saz atölyesi kuruyoruz. Kalkınma Ajansı'yla belediye de eş finansmanı sağlıyor ve valilik de bu işin içinde. Hep birlikte buraya saz atölyesi, saz satış yeri, ondan sonra derici şeyini getireceğiz, cezaevini getireceğiz. Camcı, fayansçı, ondan halıcı, ondan sonra ceyizci, yani bunları şey vereceğiz, onlara vereceğiz. Şurada ne diyor dükkan? Doğal sabun ürünleri var. Dükkan tuhafiye var. Dükkan tesisatçı var, gömlekçi var. Ondan sonra ayakkabı tamircisi. Ondan sonra sahaf. Ondan sonra başka ne vardı? Dükkan lüle taşı. Ondan sonra dükkan oltu taşı. Ondan sonra antikacı. Tamam mı? Bunların içinde size bir tane ofis gibi kullanılacak yer verdiğimiz zaman sizin şey buradaki öyle alan değil, tam canlı olacak yerler. Bak ne var burada? Büfe var, dükkan deposu var, sahafçı var, ahşapçı var. Ondan sonra seramikçi var. Ondan sonra ne var? Lokanta, dükkan, hattat var. Ondan sonra gene sahaf var. Saatçi var. Ayakkabı tamircisi var. Ondan sonra bijuterici var. Yani bu tür şeyler, çiçekçi var. Bunların olduğu yerde hepsini biz neredeyse sembolik fiyatlara bu dükkanlara getireceğiz.